Herkese günaydın. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltı hazırlığı yapıyorum. Ay, daha kendime gelemedim. Çay demleyeceğim ilk önce. Ekmek kızartacağım. Kahvaltı hazırlamayı da özlemişim bayağı bir. <laughs> Günaydın Luna. Evet. Luna artık konuşuyor, biliyor musunuz? Bakın böyle cevap veriyor. Hop. <laughs> Suyum hemen kaynadı. Ekmekleri kızartmaya geçecektim de ilk önce bir çayımı demleyeyim. Bugün ben halı yıkayacağım. Kahvaltımı hazırlayayım. Koridordaki o küçük halıyı yıkayacağım. Diğer halılarım zaten makinede yıkanıyor Allah'tan. O yüzden daha kolay oluyor benim için. Kahve yapacağım şimdi. Kahvaltımızı yaptık. Annem de aşağıya indi. Özlemişim hep beraber kahve içmeyi.
Ben de özledim valla.
Değil mi?
Evet. Birlikte kahve içmek güzel oluyor.
Aynen. Biraz önce kargolarım da geldi. Güneş kremi sipariş etmiştim. Bir de Lansinoh'un kreminden sipariş etmiştim. Bunu doğuma 2 hafta kala kullanıyorsunuz galiba.
50 faktörlük mü?
50 faktörlük. Bir de aynı zamanda fondöten gibi böyle renklendiriyor.
Hmm.
Fondötene de gerek kalmıyor.
Hmm.
Bugün halı yıkayacağız anne beraber.
Yıkayalım.
Yardım edeceksin artık.
Bayramlarda artık halı yıkayacağız.
<laughs> Ya.
<laughs>
Vallahi. Bir de halılarını değiştir diyenler vardı ama ben bunlardan çok memnunum.
Güzel ya.
Kalın ya ondan.
Evet.
Güzel. Hem Luna şey yapıyor böyle tırnaklarıyla oyun oynuyor onlarla. Normal düz bir halı alsam ince halı oynayamaz.
Bir de kayıyor ince halılar. Ne kadar olsa gene de kayıyor. Bunlar daha oturuyor böyle.
Kayıyor. Evet. Kahvelerimizi içtik, sıra geldi halıları yıkamaya. Annem de yukarıya çıktı. Bunları neyle yıkasam, ne yapsam, halı yıkamak için öyle özel bir ilacım da yok. Pirille yıkayacağım büyük ihtimalle. Görüyorsunuz şuraları mesela kirlenmiş. Bu en çok da bu kirleniyor İlk girişte olduğu için. Bu aslında temiz de yine bir tozu toprağa gitsin diye bunu da yıkayacağız. Bu da şöyle. Halılarımızı topladık. Yukarıya gidiyoruz.
Anahtarı unutma da.
Aynen. Bir de deterjanı da alsaydın aşkım. Ya da sen onları çıkart.
Ver onu da alırım ben.
Ağır olmaz mı ya? Burası da balkonumuz. Böyle upuzun olduğu için halıları burada yıkayacağım. Rahatlıkla yıkanıyor. Stor perdelerimi de ben burada yıkıyorum. Benim aşağıdaki balkonum hem dar hem de kısa olduğu için biraz zor oluyordu orada. Burası çok çok rahat oldu. İyi ki bu kadar genişlikte ve uzunlukta balkon bırakmışız.
Piril getirdim anne yıkamak için ama bilmiyorum çıkarır mı?
Yok yok, pirille temizlemez güzel. Çamaşır deterjanı var makinenin üstünde toz. Onu getir. Çamaşır deterjanıyla güzelce fırçalarız. Piril de dökeriz. Aslında sabun da güzel olur.
Doğru, sabun ama bende yok.
Sepetin içinde olabilir banyoda.
Başlıyoruz.
Caner de halı fırçalayamaz ha.
Niye?
Sor da onu bak.
Kimi var? Gerçekten mi? Caner, sen halı fırçalayamıyor musun?
Çok aldı, anlamıyorum.
Hayır tamam, bir yaptırmadığım o kaldı da bir şey mi oldu eskiden fırçalarken?
Ve içim benim kıpır kıpır oldu.
<laughs>
Bak benim senin bilmediğin huyları var daha Caner'in.
Tabii ya. <laughs>
Fırçalayamaz. Bir kere ben onu çağırdım. Gel oğlum bana yardım et fırçala. Aa.
Evde halı yıkamak gerçekten zormuş. Küçüklüğümden de hatırlıyorum.
Bir bunu yapmadığım kaldı.
Evet, küçükken de böyle bütün evdeki halılar yıkanırdı.
Çek çek çek.
Ay nereden başladık, nereden giriştik aşkım. Anneyi de yorduk.
Köpüklerini getireceğiz şimdi. Güzelce durulayacak.
Bayağı bir köpük çıktı.
Eskiden bayramlarda gider el öper para toplardık. Ne güzeldi.
He.
Şimdi temizlik yapıyoruz bayramlarda.
Bayramlarda temizlik yapıyoruz değil mi?
Gidiyorduk, bütün cüzdanı dolduruyorduk el öpüp. Nerede o günler?
Siz gene yaşadınız o günleri. Yeni doğacak nesil hiçbir şey yaşamayacak.
Evet ya, şimdi yeni doğanlar yaşayamayacak çok fazla.
Şurayı göstereyim bakın. Köpük oldu her yer. Bitti mi aşkım artık?
Vallahi bitiyor. Bitiyor galiba.
Halı yıkama maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten umduğumdan çok çok zor oldu. Böyle olduğunu bilseydim gerçekten hiç evde halı yıkamaya kalkışmazdık. Sağ olsun annem ve Caner olmasaydı da yıkayamazdık da zaten. Keşke halı yıkamacıya verseydik ama artık başlamış bulunduk dediğim gibi. Şimdi süzülmesini bekliyoruz. Caner'le annem yorulduğu için ben de onlara kısır yapacağım. Birazdan aşağıya ineceğim. Bunlar da o sırada süzülmüş olur. Şimdi biz aşağıya indik arkadaşlar. Şöyle bir ayna getirdi babam. Bunu beyaza boyadık dün akşam Caner'le beraber. Şimdi arkalarına kanca takacağız. Şunlardan inşallah yapabiliriz. Bilmiyorum. Bayağı da bir bayağı sağlam.
Bu bayağı bir sağlam. Şöyle mesela arkalarına bunları takacağım.
Aynen.
Duvara da bunları şey yapacağız. Böyle tutacak bunu böyle aynayı.
Evet.
Bu ayna zaten bir 15-20 kilo var.
Çok ağır.
20 kilodan fazladır bu.
Beyaza boyayınca da çok güzel oldu.
Bayağı bir ağır.
Bunu ben giyinme odama asacağım. Orada aynamız yoktu. Yatak odasında boy aynası var ama onu çok fazla kullanmıyorum ben. Genelde giyinme odasında giyindiğimiz için oraya da bir tane şarttı böyle. Güzel oldu bu. Şimdi Caner ayarlamalarını yapsın. Beraber bunu yapalım. Ondan sonra kısırımıza geçelim. Çünkü halıyı falan yıkadınız ya siz bayağı bir acıktınız değil mi? <laughs> Caner'in canı da kısır istiyor. Mira'nın odasını kurarken de böyle uğraşacağız aşkım.
Evet, tatlı telaş bunlar. Şu arkasındaki tatlıları çıkartıyorum.
Evet.
Yoksa bu duvara monte edemezsin. Bu engel olur.
Aynen. Oh. Yavaş, aynamız kırılmasın. İlk kancamız bitti. Çok sağlam oldu.
Aşkım 20-25 kiloluk ayna mecbur sağlam olmak zorunda zaten.
Şimdi bir de bu ucuna takacağız. Ben dedim bir tane olmasın, iki tane olsun. Çünkü bayağı bir en olarak geniş, ağırlık olarak da ağır bir ayna. Aynamızı taktık. Şöyle karşısına geçeyim de beni de görün. <laughs> Nasıl olmuş? Daha önce de aslında burada bir ayna vardı ama onu yukarıya götürmüştük. O biraz daha küçük geliyordu buraya. Bu şahane oldu. Bir kat daha boyayacağım bu arada. Tam olarak kapanmamış çünkü. Bir kat daha olursa çok da güzel olur diye düşünüyorum. Kısır yapmaya başlayayım mı artık?
Ya bir zahmet.
Bir zahmet diyor ya, bir de acıkmışlar bayağı bir. Beni bekliyorlar. Kısır yapımına başladım. Kocaman bir su bardağıyla yapacağım. Açsana anne. Heh. Gücüm kalmamış benim.
Kısırı bayağı özlemişiz. Uzun süredir yapmıyorduk.
Evet.
Bugün dedik yapalım, aşağıda bahçede hep beraber yiyelim diye. Yeterli bence o kocaman bardak. İçi de dolacak, kabaracak da o.
Evet.
Biraz yesin, tamam.
Ramazan'ın tadı da bir başkaydı ama böyle şeyler de aranıyor yine, özleniyor. Poğaçalar, kısırlar, kahveler, öğle aralarında.
Alışkanlıklar unutulmuyor gene. Alışılıyor tabii. Kahvedir, şeydir kahvaltıdan sonra. Ramazan'da da insanın tabii içi bir başka huzurla doluyor. Bu gidişle bu sene günlerimiz de iptal olacak herhalde. Olduğu gibi sanki komşularımız istemiyorlar. Yani korona dolayısıyla günlerimiz iptal oldu. Hatta çekiliş bile yapılmıştık. Yani kime, hangi gün kime çıktı diye belirlemiştik. Ama bu sene herhalde günler iptal.
Başlamayacağım.
Başlamayacağız. Girilmez yani, bu sene gün istemiyor çoğu arkadaşlar.
Herkes gene evinde, gene mesafeyi koruyacağız.
Yani.
Çok görüşme olmayacak. Bayramda nasıl 3-4 gün dışarı çıkma yasağı var.
Artık birçok AVM Haziran'da açılacak biliyorsunuz. Çoğu yer Ikea'da dahil olmak üzere. Sonunda Ikea'ya kavuşuyorum. Çünkü bebek odasını Ikea'dan almayı düşünüyorduk. Başka bebek mağazalarına da gideceğim. Nasıl olsa Ikea'daki mobilyalar aklımda olduğu için diğer bebek mağazalarındaki modellere de bakmak istiyorum. Soranlarınız da vardı ne zaman yapacaksın diye. Biz de heyecanla bekliyoruz.
Bu arada Mira'nın odası ne alındı koyuldu, ne alındı koyuldu darmadağın.
Aynen.
Yani mağazalar açıldığı zaman en azından dolabı bile alınmış olsa şifonyeri falan hani yayıntılar da kalkar.
Evet.
Sonra yıkanacak zaten onlar.
Tabii sonradan yıkanacak.
Ha, yıkanacak.
Zaten o kadar merak ediyorum ki nasıl bir oda ortaya çıkacak diye.
Evet, evet. Her şey yerli yerini bulur. Böyle şimdi poşetlerde duruyor.
Aynen.
Görürsün ne olduğunu. Düzenleyiciler alacaksın herhalde daha.
Düzenleyici alacağım. Avizesi alınacak.
Evet, daha halısı var. Halısı alınmadı.
Halı perde derken bakalım.
Evet, daha var yani. Eksiklerimiz var daha kızımızın. Önce bir mobilyası alınsın. Ondan sonra artık ona uygun perdenin şeyini ayarlarsın sen.
Aynen aynen. Perde aklımda zaten de.
Perde aklında, halı aklında, yatağı aklında, bir dolap biraz seni düşündürüyor.
Aynen.
Değil mi?
O da aklımda da.
Aklında da dur, iyice bir bakacaksın şimdi. Hani fikir değişikliği de olabilir o dolapta. Daha belli değil herhalde senin.
Çok öyle süslü püslü eşyalar almayacağım. Hani beklemeyin süslü püslü kız odası diye. İşte pembe pembe olacak diye. Dur bakalım. Bekleyeceğiz. Bir aya kadar yaparız herhalde. Bir aya kadar bitmiş olur.
Mağazalar açılırsa artık millet hemen gene koşacak. Nasıl koştular giyim mağazalarına?
Ama şimdi benim koşmam lazım.
Senin koşman lazım.
Çünkü bir an önce bitecek.
Gene de mesafeyi koruyacaksın. Hemen öyle gitmeyeceğiz.
Tabii ki.
Maskelerini takacaksın.
Şimdi 1 Haziran'da açılacak ama ben birkaç gün sonra gitmeyi planlıyorum. 20 gün içinde de gelip eve teslimatını yaptıkları için birazcık gece kalmış gibi olacağım ama olsun artık, sağlık olsun.
Bir de montelerini onlar kendileri yapıyorlar değil mi? Sonradan alıyorsun, sonradan monte oluyor.
Evet, bekliyorsun 20 gün.
Bekliyorsun yani birkaç gün daha. Bizim de zamanımız yani Eylül'e kadar. Eylül'ü ben hiç saymıyorum.
Eylül'ü sayma, ne zaman geleceği de belli olmaz. 37'de gelen var.
Eylül'ü ben hiç saymıyorum yani. Mayıs da bitiyor.
Aynen.
Haziran, Temmuz, Ağustos. 3 ayımız var yani dolu dolu. 3 aya kadar yıkanacak, ütülenecek, yerleşecek.
Bir de aylar arttıkça ağırlaşıyorsun ya. O ütü yapmak falan zor olacak.
Ben yardım ederim canım sana yıkadığın zaman beraber ütüleriz.
Güzelce karıştırdım. Tuzunu, karabiberini, pul biberini de ilave ettik. Bir tane de limon sıktık. Şimdi sıra yeşilliklere geldi. Annem de yukarıya çıktı, dedi siz içini hazırlayın, yukarıya gelin, orada yiyeceğiz. Bahçede yiyecektik, vazgeçtik çok sıcak hava diye. Ön terasta yiyeceğiz.
Benim çorabımla oynuyordu bu.
Ah, Luna geldi.
Luna'mız da gelmiş buraya. Şimdi Caner kapıyı açtığı zaman aşağıda hemen yukarı çıkıyor.
Aynen.
Vallahi öğrendi artık, bir aşağı bir yukarı. Buradan da inince aşağı iniyor.
Aynen.
Nasıl kedi bilmiyorum. Böyle merdivende bekliyor bazen. Hayret.
Kedinin artık iki kapısı var. Bir yukarı çıkıyor, bir aşağı iniyor.
Sizi takip ediyor. Siz nereye, o oraya.
Evet.
Peşimizde.
Ama buraya geldiği zaman da koltukların arkasında, bir de balkonda. Onu da Canerler çok korkuyor. Balkondan düşer falan diye. Kapalı tutuyoruz o yüzden. Hadi buyurun bakalım.
Bugün öğle ve akşam yemekleri benden arkadaşlar. Annem kısırı yedikten sonra uyuyakaldı. Şekerim yükseldi, ne oldu bilmiyorum, artık alıştı bayağı bir bu öğlen uykularına. O yüzden ben de dedim aşağıya ineyim. Bu akşamki menüyü ben hazırlayayım. Dolma biber yapacağım. Buzluğumdan çıkarttım. Bayağı bir vardı dolma biberimiz. Geçen sene çok fazla koymuşuz. 5-6 tane kadar kaldı dolapta. Onları tüketeceğiz. Cacık yapacağım yanına. Çorba olarak da ne yaparım bilmiyorum. Bir bunları halledeyim de çorbayı sonra düşünürüz. Bir de kısırın içine birkaç malzeme koymayı unutmuşum. Bu aralar çok fazla unutkanlık var bende. Turşu koymamışım. Domatesini de biraz daha bol atabilirmişim. Onun dışında tadı çok güzeldi ama turşuyu aradım içerisinde. Bu arada mutfak köşemi nasıl buldunuz? <laughs> Valla ben çok beğendim. Hep beni böyle yandan görüyorsunuz. Öyle çok güzel olmuyor. Dedim böyle masayı çekeyim önüme. Şöyle karşılıklı bir yemek yapalım sizinle istedim. Böyle de rahat oldu. Baksanıza bütün malzemeleri yanıma aldım. Pirincimi de yıkadım. Hepsi hazır. Oturduğum yerden halledeceğim.
Yemeklerim hazır. Çorba için kararsız kalmıştım ne yapsam diye. Mercimek çorbası yaptım arkadaşlar. Dolma biberimiz de burada hazır. Geldim.
Ay ellerin dert görmesin vallahi.
Amin.
Hazırladınız mı?
Yaptık. Çorba yaptık.
Bana niye yalan diyorsunuz şimdi telefondan?
Dedik ki seni kandıralım bir bakalım ne diyecek.
Ay vallahi Allah razı olsun. Allah tez zamanda bebeğini kucağına almayı nasip etsin.
Bak. Amin.
Var ya arkadaşlar, hiç iyi değilim. Gerçekten bilmiyorum bu karantina mı nedir, bana hiç iyi gelmedi. Ayaklarım tutmuyor, hiç halim yok, gözüm hep yatakta. Bir yatmışım saat 3'tü, 6'da kalktım bugün. Yani bayram seyran bana <laughs> göre değil bu sene. Benim bir ara demirim düşüyordu, B12'm düşüyordu. B12'm çok düşük, bayağı bir düşük demişti. 5 tane iğne vermişti, kan iğnesi verdi. Onları kullanıyordum ben, biraz iyiydim. Ama bayağı aradan geçti. Yine böyle ayaklarımda derman yok. Gözüm yatakta, canım bir şey istemiyor. Bir yorgunluk. Bilmiyorum yani ne olacak böyle. Sağlık ocağına gitmeyi bekliyorum. İnşallah iyi olurum. Çok değişik bir duygu. O yüzden ben de yatmışım. Bugün dolma yapalım dedik. Tuğba dedim ne yapalım bugün, anne dolma yapalım dedi. Tamam dedim, ben de uyuyup kalmışım. Ay bir uyandım saat 6. Dedim ne yapacağım şimdi, ne yemeği yapacağım? 5 kişiyiz, 5 kişiyi doyuracağız. Baba, Gürcan, hepimiz buradayız. O yüzden anam Tuğba dedim ne yaptın kızım? Ben uyumuş kalmışım. Anne dedi yapmadık dedi. Anam dedim ne yapacağız şimdi? Valla bilmiyorum ne yapacaktık. Ne yapardık gene bilmem bu saatten sonra, 6'dan sonra. Ondan sonra Caner dedi yaptık yaptık dedi. Dolma yaptık, bir de dedi çorba yaptık. Bir mutlu oldum var ya, hazine bulmuş gibi. Çok iyi geldi bana.
Yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Aşağıya indik. Caner için de Nescafe yaptım. Biraz bilgisayarda işleri var hallederken bir yandan kahvede iyi gider. Bugün bayağı uzun geçecek bizim için. Çünkü benim de halletmem gereken işlerim var. O zaman artık sizlere de burada veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.